Değerli dostlar merhaba. Bugün size Honeywell'in en çok satan cihazı, en çok satan PDA cihazı Honeywell EDA51'den biraz bahsetmek istiyorum. EDA51 yeni dönemde Kobikod'da Cradle setiyle beraber satılıyor. Cihazımız Android 10, yeni bir cihaz. Scanner'ı 2D ve 1D barkodları okuyabiliyor. Oldukça da hızlı. Zaten sektörün lider firmalarından biri Honeywell. Bu elimdeki mevcut cihazı da özellikle EDA51 White olarak üretildi. Pandemi şartlarında yüksek alkollü hijyenik temizlenmeye de uygun bir cihaz. Depolarda kullanılıyor. Kullanıcı dostu bir cihaz. 5 inç. Ele sığıyor. Cepte taşınabiliyor. Çünkü o büyük ağır hantal cihazlar depo çalışanlarını yorabiliyor. Android 10 bugün neredeyse birçok cihaz Android zaten. Cihazımız 3'e 32 bir cihaz. 3 GB RAM, 32 GB ROM özelliğine sahip. 1.8 GHz işlemciye sahip bir cihaz. Pili de 4000 mAh. 8 ila 10 saat aktif cihazı kullanabilirsiniz. Şu gördüğünüz şarj normalde kutunun içerisinden çıkmıyor. Gördüğünüz gibi aynı zamanda arkada bir de yedek pil için ekstra bir pil şarjı da var. Oldukça kullanışlı bir cradle. Cihazı kullanmadığı zaman personel cradle'a takabilir ve mesaiye başladığı zaman da cradle'dan alıp dolu şarjla işini devam ettirebilir. Honeywell EDA51 cihazla ilgileniyorsanız Kobikod Teknoloji'yi arayabilirsiniz.